Ne yaptın abim? Her şeyi düzeltmeye çalışırken yine her şeyi eline yüzüne bulaştırdın ha? Sen var ya, hiçbir zaman düzelmeyeceksin biliyorsun değil mi? Halinden de hiç memnun değilsin sanki ha? Gerçi kim memnun olurdu ki zaten? Sana o gece hiç kimse el uzatmadı abi. Üzüldün, kırıldın. Ellerin titredi. O cümleyi çok bekledin. Çok istedin o cümleyi ama o cümle sana gelmedi. O geceyi bir sen bir Allah biliyor. Ama sen hala bir şeyleri düzeltmek için çaba sarf ediyorsun. Hala bir şeyleri halledebilirim diye kendinden feragat ediyorsun. Ne gereği var abi? Bırak dağınık kalsın. Bırak biraz da onlar uğraşsın. Biraz da onlar çaba sarf etsin. Hiç değilse biraz kendini düşün. Haline baksana. Sen böyle biri değildin abi. Her şeyi sen düzeltmek zorunda değilsin. Kendine gel artık. Bu şekilde devam edersen zamanı geldiğinde kimse sana el uzatmaz abim. Dün nasıl el uzatmadılarsa yine sana kimse el uzatmaz. O zamanın gelmesini de ikimiz de istemeyiz. Kendine gel. Güçlü ol ve kendine değer ver. Kalbine de iyi bak, olur mu?